Dik durun. Burnunuz havaya. Öyle kaçamak bakışlar, uzun süreli bakışlar falan yok. Alaycı ve umursamaz tavrınızı da unutmayın.
Tamam.
Tamam. Arkanıza yaslanın ve gerisini bana bırakın.
Merhaba Caner'cim.
Merhaba.
Caner, Ozan.
Merhaba.
Selamlar. Aşkım.
Teşekkür ederim. Sevgilin nerede? <laughs> Yoksa daha ilk günden terk mi etti seni?
Bayanların her zaman biraz geç kalmaya hakkı vardır. Öyle değil mi?
Bakıyorum aklında bir bu kalmış.
<coughs> Ne içelim aşkım?
Bilmem. Benim için sen karar ver. Aşkım. Sevgilinin gıyabında artık. Yeni ve taze aşklara.
Aşkıma. Aşkım.
Kusura bakma aşkım.
Önemli değil sevgilim. Şöyle geç. Pınar, Ozan.
Memnun oldum.
Sen de Dilek olmalısın.
Yok tatlım. Sen karıştırdın. Ben Ceyda.
Kusura bakma, benim hatam.
Dilek ha? Bakıyorum Caner Bey iki arada bir derede. Neyse.
Yok canım, senin eline su dökemem.
Daha önce karşılaşmış mıydık? Hiç yabancı gelmedin de.
Yazardır kendisi.
Aa öyle mi? Kusura bakma pot kırdım. Ne tür şeyler yazıyorsun?
Ben <clears throat> aşk üzerine yazıyorum. Aşk kitaplarım var. Kadınlara.
Son yazdığı da ben oluyorum bu durumda.
İyi para kazanıyor musun bari?
Fena değil, fena değil ya. İyi.
Ama benim kalbimi kazandığı kesin.
Oo, desene çoktan köşeyi dönmüşsün.
Anlat bakalım Pınar'cığım. Nasıl çaldın Caner'in kalbini?
Aslına bakarsan aşık olmanın ne kadar güzel bir duygu olduğunu bana hatırlatarak o benim kalbimi çaldı desek daha doğru olur.
Ne zaman başladınız bu aşk meşk oyunlarına?
Dün gibi taze, her yeni bir gün gibi canlı.
Evet.
Aşk.
Aşkım.
Bir de senden duyalım bakalım.
Evet.
Sen nasıl kazandın Ceyda'nın kalbini? Yokluğumu hissettirmiyorsundur umarım.
Zor olmadı. Ben Ceyda'yı senden önce tanıdım Caner'cim. Aradan çekilip biraz yokluğumu hissettirdim. Ya sen ya ben dedim. Biz olduk. Aşk Pınar'ıma.
Şımartıyorsun beni.
İyi oldu böyle beraber yemek yememiz değil mi? Ne de olsa hepimiz medeni insanlarız.
Tabii canım. Keşke herkes bizim gibi arkadaş kalmayı başarabilse. Değil mi?
Ya.
Ya.
Ah, bu şarkıyı çok severim. Dans edelim mi?
Ha, öyle mi? Tabii, tabii olur. Dans edelim ki dans pisti çift görsün, öyle değil mi? Müsaadenizle.
Tamam.
Yeter artık bak, çok uzamaya başladı bu iş, ben sıkılmaya başladım.
Sakin ol. Ve bana bırak. Garson. Kontrol bende.
Hı.
Yok sensiz olmaz. Dayanamam yokluğuna. Yok sensiz olmaz. Hiç zorlama beni buna. Çok denedik bunu biz, başaramadık. Ayrı ayrı yerlerde yaşayamadık.
Sensiz olmaz. Nefes almadan yaşanmaz. Yok sensiz olmaz. Bunu başkası anlamaz. Ne güneşler doğar seni görmeyince, ne de şarkılar söylenir gönlümüzce. Yok sensiz olmaz. Hayatın bir tadı kalmaz. Yok sensiz olmaz. Nefes almadan yaşanmaz. Çok denedim bunu ben, başaramadım. Senden başka biriyle yaşayamadım, yaşayamadım. Aşkım. Aşkım. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun, eyvallah, eyvallah, sağ olun. Partnerin çabuk yoruldu bakıyorum. Benimle bir dansa var mısın? Ödünç alıyorum, merak etme.
Tabii, tabii neden olmasın?
Sahibin kızmasın sonra.
Ya, yok, kızmam. Aşkım gözüm üzerinde.
Benim de üzerinde. Buyurun küçük hanım.
Ben de nereden tanıyorum diyorum.
Nereden tanıyormuşsun?
Aşk Olsun'un yazarı Ozan Akyürek'le mi dans ediyorum şu an?
Evet efendim, o benim.
<laughs> O zaman da yeni müşterin oluyor. Şu an saha çalışması üzerindesin. Amacın Caner'i kıskandırarak Ceyda'ya geri dönmesini sağlamak. Doğru mudur?
Hiç fena değil. Ama yani düzeltmem gereken birkaç detay mevcut.
Mesela?
Amacım Caner'i kıskandırmak değil. Amacım seni kıskandırıp benimle bir ilişkiye başlamanı sağlamak. Bunu sen de istiyorsun eminim.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Kendinden merak ediyorum doğrusu.
Öyle olmasaydı bana kartını vermezdin. Ha, bir de Dilek benim sekreterim olur. Yani onunla oynadığımız oyun sırf annemin gönlünü almak için de o kadar yani.
Bir açıklama yapmana gerek yoktu.
Bil istedim.
Biriyle beraber olmana rağmen bana kur yaptığına göre senin de bana bir açıklama borcun var.
Kur yapmak mı?
Ne oldu, hoşuna gitmedi mi? Başka bir şey bulayım. Kur yapmak.
Kur yapmak öyle olmaz.
Nasıl olur?
Terbiyesiz.
Aa!
Caner kalk gidiyoruz.
Ne oluyor ya?
Ne oldu Pınar'cığım?
Ceyda'nın bu çapkın sevgilisi beni öpmeye kalktı.
Ne? Vay cibiliyetsiz sen.
Önce o kardeş.
Gel Pınar. Ceyda tam dengini bulmuşsun.
Bir boku beceremediniz Ozan Akyürek.
Aa, yok yok.
Çekil önden.
Vay.